Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bu iki renkten oluşan tek sırada biten güzel bir model hazırladım yine. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modelin ipini kahverengi ve kullandığım boncuğu da limon sarısından seçtim arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yine yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Benim elim 21 numaraya yatkın ve ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin elinizde 21 veya 22 numaraya yatkınsa 2 numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar boncuklu modellerde. Ve bugünkü modelin tığlamasını da yine 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yine hem güzel duran ve hem kolay ilerleyen bir model seçtim. Şöyle bir modelimiz var ve şimdi hemen yapımına geçiyorum. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek tekrardan ve yapımına geçiyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra bir tane zincir ve bir zincir oluşturduktan sonra bir tane örümcek yaparak devam edeceğim. Bu arada şöyle takılmış arkadaşlar. Bir zincir ve bir tane örümcek arkadaşlar. Örümceği çok uzun olmayacak şekilde yaptım ben. Siz uzatmak isterseniz uzatabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Ve şu uzunlukta tutarak tekli ipin arasından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şimdi iki kez doluyorum ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Ve 1, 2, 3 ve 4 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi iki tane boncuk bırakarak devam edeceğim. Şöyle ters çevirerek kapattım ben. İki boncuğu kapattım ve kapattıktan sonra yeniden ön yüze çeviriyorum. Ve trabzanın hemen yanından giriş yapıyorum. İpimi aldım ve ilmeğimden çıkarttım. Yarım sık iğne işlemiyle ve kapattım. Kapattıktan sonra şimdi 6 tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim. 1 ve 2, 3, 4, 5 ve 6.
6 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra şimdi modeli ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra 6 tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve 2 tane boncuk kapatmıştım arkadaşlar. 2 boncuğu ortalıyorum. Tepeden giriş yaptım. Ve yarım sık iğne ile kapattım. Yarım sık iğne ile kapattıktan sonra 2 tane boncuk kapatıyorum. Ve modeli ön yüze çeviriyorum. 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. İpimi aldım, çektim. Yine yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Ve 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaparak 6 tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim. 1 ve 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne dolgusu oluşturduktan sonra modeli ters çeviriyorum yeniden ve 6 tane zincir çekerek devam ediyorum. 6 sık iğne ve 6 zincir oluşturarak yaptım arkadaşlar. Ve 2 tane boncuktan oluşan bölüme giriş yapıyorum yeniden. İkisini ortalayarak tepeden giriş yapıyorum ve yarım sık iğne işlemiyle 6 tane zinciri kapattım. Şimdi 3 tane boncuk kapatarak devam ediyorum ve 3 boncuğu kapattım. Yeniden 6 zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. İpimi aldım, çektim ve yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Buraya yine 6 tane sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum. 2 ve 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. Ve bir zincir. Bir zinciri oluşturduktan sonra yine aynı uzunlukta, çok uzun olmayacak şekilde şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tek ipin arasından giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. Ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Şöyle bir tanesini yapmış oldum arkadaşlar. Bir tane daha anlatıp videoyu sonlandıracağım. Şöyle göstereyim. Hemen şimdi aynı işlemle devam edeceğim. Öncelikle bir zincir arkadaşlar.
Ve ardından aynı uzunlukta bir tane örümcek, tek ipin arasından giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım ve iki kez doladım. Sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve 1, 2, 3 ve 4 kez çekerek kapattım. Şimdi modeli ters çeviriyorum. 2 tane boncuk kapatarak devam edeceğim. Ve iki boncuk kapattıktan sonra modeli ön yüze çeviriyorum. Hemen trabzanın dibinden giriş yaptım. İpimi aldım, çektim. Şöyle hemen yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi bölüme 6 tane sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum. 2 ve 3 ve 4. Şunu alayım. 5 ve bu 6 oldu. 6 tane sık iğne dolgusunu oluşturduktan sonra modeli ters çeviriyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, 2 boncuğu ortalayarak giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Yarım sık iğne ile kapattıktan sonra yine 2 tane boncuk kapatarak devam ediyorum. Ve modeli ön yüze aldım. Yine yarım sık iğne işlemiyle 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ardından 6 tane sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum. 3 ve 4 ve 5 ve 6. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ve yine 3 tane boncuk kapatarak devam edeceğim. Şöyle boncuğu 3 boncuğu kapattım ve modeli ön yüze alıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ardından 6 tane sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Bugünkü modelimizde yapım aşaması bu şekilde devam ediyor. 6 tane sık iğneyi yaptıktan sonra yine bir zincir ve yine aynı uzunlukta bir tane örümcek ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım ve bir zincir, yine aynı uzunlukta bir tane örümcek çekerek devam ediyoruz. Ve iki kez doladıktan sonra sıradaki yine iki tane kutucuğu boş bırakıp dörtlü trabzan yapıyoruz. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Yapım aşaması olarak ve gerçekten yine güzel duran bir model. Hem kolay hem güzel duran bir model arkadaşlar. Şöyle elimle düzeltip göstermek istiyorum. Ve şunu da belirteyim, modelimiz yine ütüsüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması bu şekilde. Ve ben bugün bu modeli hazırlarken renk olarak bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenli ise desenlerden renklerini oluşturacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yine yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yakışan renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hem hızlı ilerleyen hem güzel duran bir model. Ve her zaman belirtiyorum arkadaşlar, emek içeren tüm modeller benim için çok güzel ve ben video başlıklarını atarken de çok güzel diyerek devam ediyorum başlığı oluştururken. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfam da var arkadaşlar. Aynı isimle Oya Zamanı paylaştığım modellerin kısa videoları ve fotoğraflarını paylaşıyorum orada. Oradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modelleri bulabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz ise ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz bana destek olursunuz arkadaşlar. Ve şimdiden destek olan tüm arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum. Ve yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola diyerek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.